Evet, bir videoda daha birlikteyiz. Şimdi bu cihaz e, motor kasklarında kullanılan intercom cihazı. E, şuradan Type-C girişinden e, şarj oluyor bu cihaz. E, şuradan bastığınız zaman, şuradan şöyle tık tık olarak bastığınız zaman açılıyor. iki saniye, üç saniye basılı tutuyorsunuz, açılıyor. Yalnız bu cihaz arızalı. Bu cihaz arızalı. Bu e, Bluetooth, telefonda Bluetooth yolundan bağlanıp e, kaskın içerisindeki e, hoparlörlere sesi iletip e, mikrofonu da devreye sokup e, kafanızda kask varken konuşmanızı sağlayan bir parça, bir cihaz. E, Bluetooth'la bağlantı kuruyor telefona. Şimdi bu cihaz arızalı. E, ben bunun e, içini açıp size arızasını göstereceğim. E, içinde batarya var. E, bataryayı doldurdum. E, yalnız üzerinde bir çip var, ufak bir çip var. E, o çip tabi bunlarda fabrikasyon üretiliyor. O çipi dışarıda bulmak imkansız. E, data sheet'ine bakıp da muadil kullanmak gerekir ama data sheet'ine bakıp da muadil çip kullansanız da aynı işlevi yapmayacak. Aynısından olması gerekiyor. Hani muadil çip de kullanamazsınız. Zaten çipin muadili olmaz. Hani transistörün e, olabilir de e, çiplerin e, aynı e, numaraları, serileri tutması gerekiyor. Aynı model olması gerekiyor. Size bir bilgi amaçlı e, bunun içerisini göstereceğim. O çip e, kısa devreye geçmiş. Elektrik verdiğimiz zaman çip ısınıyor. Kısa devre olduğu için ısınıyor. Onun niye e, nasıl ısındığını ve e, arıza tespit olarak e, size içeriden e, çipin üstüne ufak bir e, su damlatarak e, elektrik verdiğim zaman çipin üstündeki suyun nasıl buharlaştığını göreceksiniz. O buharlaşmanın sebebi çipte kısa devrenin olduğunu ve çipin arızalı olduğunu göstergesidir. Böyle bir bilgi vereyim dedim. E, Intercom e, cihazının e, arıza tespiti. Bunun yenisini almanız gerekiyor. E, tamiri çok zor. Anca hurdasını bulup içindeki çip, anakarttaki çip sağlamsa buna aktarım yapabilirsiniz ama o da biraz zor.
Evet. E,
Artı eksiye değdirdim proplarımın uçlarını. Gördüğünüz gibi sıfır voltaj var. Voltajımız yok. Yani cihazımız şarj olmuyor. Type-C soketine bakacağız. Veya bataryanın durumuna bakacağız. Şu an batarya direkt e, sıfıra inmiş. Discharge olmuş. Yani komple deşarj olmuş. Bitmiş batarya. E, işlemimiz devam ediyor.
Evet.
Şimdi cihazımızın e, gördüğünüz gibi bataryasını kenara aldım. Kenara çektim. Bakın şurada e, Type-C girişin yolları var. Ayak bağlantıları var. Görüyorsunuz teker teker. Bu lehimlerde kopmalar olmuş. Yollarında kopmalar olmuş.
Şimdi bu e, yolları teker teker e, lehim tazelemesi yapacağız. Artı bu lehim tazelemesi yaptıktan sonra e, bataryamız e, sıfır voltaj gösteriyor. Onu şoklayıp üç nokta yedi volta getireceğiz. üç nokta yedi volt e, lityum iyon pillerde çalışma voltajı dört nokta iki sınırdır. iki yetmiş beşin altına düştüğü zaman da discharge oluyor. E, batarya ayağa kalkmıyor. E, şu an ben bu bataryayı şoklayıp şu lehimleme işlemlerimi yapacağım. Ondan sonra cihazı deneyeceğiz. Evet, e, gördüğünüz gibi şimdi e, şu kısma biraz e, flux dökeceğiz. E, bu flux sayesinde lehimlerimiz daha güzel eriyecek. Şöyle azıcık yedire yedire, bakın şöyle boydan boya fluxumu döktüm. Şimdi burayı güzelce lehimleyeceğiz. Şimdi bakın cihazdaki şu şu çip, yani şu pamukla gösterdiğim şu çip e, kısa devre olmuş. Kısa devre olduğu için ısınıyor aşırı. Şimdi ben e, dışarıdan bakın ilk önce onu bakın şuradan hafif bir e, sıvı var. Görüyorsunuz, şu sıvıyı alıyorum. Bakın. Şimdi şu çipin üzerine sıvıyı koyacağım. Bakın göreceksiniz.
E,
Şarj aletini bağlayacağım şuradan Type C. Şuradaki çipin üzerindeki e, suyun buharlaştığını hemen göreceksiniz.
daha şöyle yaklaştırayım.
Bakın. Buraya biraz daha şey yapayım şuradan. Şimdi bakın sıvıyı dökeceğim oraya. Çipin üstüne bir bakın. Bakın şimdi çipin üstünü seyredin. Hemen soba gibi nasıl buharlaştığını göreceksiniz. Bakın. Koyuyorum sıvıyı. Bakın. Bakın nasıl kaynıyor. Bakın fokur fokur kaynıyor. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın fokur fokur kaynıyor. Bir daha koyuyorum. Net bir çekim yapacağım şu an. Bakın. Şimdi oraya sıvıyı koyacağım. Fokur fokur kaynayacak. Görüyor musunuz nasıl kaynıyor? Olay bu. Kısa devre var bu çipte. Bu çip kısa devre olduğu için e, piyasada da bulunmaz bu çip. O yüzden cihaz hurdaya çıkmış gibi gözüküyor.
Bu şekilde
E, bir video olsun dedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler.